Merhabalar arkadaşlar. Davut ben. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben gayet iyiyim. Hava biraz bulutlu. Yağmur yağıyordu, durdu. Bütün gün yağmadı gündüz. Yağma ihtimali var. Bir hamama gideceğiz dedik arkadaşlar. Sözleşmiştik. Dün arabamı da satınca arabasız kaldım. Söz de vermiş olduk. Bakalım yağmur yağma ihtimaline karşı nasıl yapacağız? Yağmur, kara kara bulutlar görüyorsunuz. Şu anda her yer kara bulutlarla çevrili. Hava durumu iPhone'dan baktığımız zaman bulutlu gösteriyor. Yağmayacak gözüküyor ama gökyüzü yağabilirim diyor. Yağmurlu havayı pek sevmem. Genelde yağmurlu havalarda sürüş yapmam. Ama şimdi bir söz muhabbeti olunca şimdi söz vermek şey vermeye benzemez derler. O yüzden sözümüzü tutarız. Gerçi şu tarafa değil, biraz şu tarafa doğru gideceğiz. Orası biraz daha açık ama bakalım, göreceğiz. İnşallah çok sıkıntı yaşamayız. Bakalım. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Bugün şimdi arkadaşımı yol üzerinde iş yerinden alacağım. Onun için yanıma yedek kask aldım. Başka motorla çıkacaktım ama şimdi çocuk kaskı yok. Kask almamız gerekiyordu. Onu da takacak yer olmayınca X-Max'in de bol bol yeri olunca mecbur X-Max'i aldım. Onunla çıkıyorum şu anda. O bakımdan X-Max iyi oluyor şimdi. Stok alanı çok fazla. Stok alanı da çok olunca yani bazı konularda açıkçası tercihim direkt bu motora doğru kayıyor yani. Kaymayacak gibi de değil. İnsanların çünkü gerçekten ellerinde bir şeyler oluyor yani. Olmasa bile bir yere vuruyorsun, bir şey alıyorsun. Onu koymak için motora biniyorsan bir yere ihtiyacın var yani. İlla ki bir yere ihtiyacın oluyor. Böyle bir durumda da top case olmayan motor açıkçası kafadan eksi yani. Burada ne olmuş böyle? Niye böyle bir yoğun bir trafik var ki acaba? Bir şey de gözükmüyor. Ama işte arkadaşlar motorun güzelliğini görüyor musunuz? Nasıl yoğun bir trafik var ama o trafikte biz aralardan akabiliyoruz, kaçabiliyoruz. Şu trafiğe bak ya. Geçsek mi, geçmesek mi? Şuradan gidelim. Bayağı böyle Sırat Köprüsü'nden gider gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Çok fazla şansımızı zorlamayalım. Sakin ol şampiyon, ne yapıyorsun ya? Aynen öyle acil fren yaparsın işte. Tehlikeli hareketler yapma. Bugün de X-Max'te gezinti yapmış olalım. Evet, arkadaşım orada bekliyor. Bro ne yapıyorsun? Kaskı tak. Arkada kask var. Üstteki düğmeye bas, küçük düğmeye.
Kapalı mı oğlum bu?
Kapalı oğlum, orada düğmesi var ya. Kırmızı değil ha. Üstünde bir tane düğme var orada bak. Oraya bas, açılacak bu.
Burası değil mi?
Heh.
Basıyor. Aşağı mı yukarı mı?
Allah senin belanı verecek. Bir tane düğmeye basamadın, açamadın. Oğlum bak buna basıyorsun. Aa, kilitliymiş lan.
Ya götür. Video mu çekiyor beni? Ha, çekiyor mu beni?
Çeksin mi al? El salla bakayım. <laughs> Kitlemişiz ya. Ben bunu buraya koyarken kitlememiştim aslında da unutmuşuz demek ki.
Bana olur mu lan bu?
Açık kalsın. Olur olur bakayım. Kafa biraz büyük ama. Oo ay maşallah be. Eskiden senin kadardım ben de, ona göre almıştım.
Hı?
Eskiden ben seni kadardım, ona göre almıştım.
Ben bineyim öyle sen bin ya. Ben bir ayağımı atamam.
Oğlum sen binemezsin ben binmeden. Düşürürsün motoru. Gel. <laughs> Ayak kalkmıyor ki. <laughs>
Neydi ondan? Ne yapıyor?
Ay, İyi be, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Geriye yaslanabilirsin.
Geriye mi yapayım? Ha?
Ya he, bu X-Max oğlum.
Böyle daha şey. Daha iyi.
Ne oldu lan, korkuyor musun?
Yok yok canım.
Hop. <laughs> Geç geç. Bu sizden mi bu? Bro ne yapıyorsun ya?
Öbürünü niye getirmedin?
Moruk ötekini getirecektim de kask aldım ya. Kaskı koyacak yeri yok onun. Çantası yok.
O da Enduro mu oluyor?
Enduro aynen, ona daha çanta almadım.
Yanlara mı alacak?
Yanların çantasını çocuk bana verecek. Onda varmış. O onları verecek. Şubat ayında da bana söz verdi. Abi sana yeni sıfır çanta alacağım arkaya dedi, büyük.
Ne diyor ya?
Ha, onu da alacak. Ondan sonra onunla istediğin gibi çık.
Honda mı?
Honda değil. O RKS'nin QJ.
SKS.
He? 550 cc. Çift silindirli güzel makine.
Bir tane scooter alacağım kendime ya baba.
Satayım sana X-Max.
Yok ucuz dışarıda ucuz.
Tamam, bu da ucuz. 130'a vereyim sana.
Oğlum param yetmiyor bana.
Yamaha lan bu.
Ne yapayım mı?
Bir şey var mı burada?
Yok yok. Yamaha vereyim sana işte oğlum.
Param yok o zaman, param yok.
Allah senin belanı vermesin ya. Param yok diye diye. Senin bir aylık maaşın oğlum bu. <laughs>
O kadar yok mu?
Ha,
Ama 72 maaş alırım ama.
ne oldu? Kaldık burada.
Buradan gidemeyiz ha.
Oğlum bu ne trafik lan böyle?
Bir dakika var dağılıyor ya.
Allah'tan arabayla gel, motorla geldim ha. Arabayla gelsem.
Gültepe'den çıksan olmaz mı Gültepe'den?
Bir de bana diyorsun ki arabayla gelmiyor mu? Arabayla gelsem ne yapacağım burada?
Gültepe'den çıksak aşağı düşsek nasıl?
Yok mu oğlum, o daha kötü.
Burada ama çok trafik var.
Oğlum biz motoruz lan.
Ha. Dikkat et. Adamlar ayna kullanmıyor.
Aynen. Oğlum motorcu aralardan derelerden geçer zaten, olay o.
Ha.
Ne yapıyorsun? Sen nerenin başkanı olacaksın? Adem abin oldu bir şeyler.
Yerimize sayıyoruz ya.
<laughs> Yerinde mi sayıyor?
Abi.
Aa bak.
Motor deseydin montumu alırım bu oğlum.
Ne var üstünde?
Motor.
Oğlum ben arabayla gelecektim normalde. Bizimkilerin arabayla işi çıktı. Dedi ki araba bize lazım. Ben de dün arabayı satınca arabasız kaldım. O yüzden mecbur motorla geldik.
70 bin lira.
72 bin de aynen. Saat gibi saat.
13 model bunu.
He?
2013 mü?
2015. 13'ler eski kasa. Ne?
Elini çekmedim mi?
Oğlum biz sen miyiz lan? Sen telini çekiyordun değil mi öbür motorun? <laughs> Kilometre yükselmesin. <laughs> Bir de onu Ersin'e satıyordun değil mi? Satmıştın.
Ersin'den alırım kendi çekiyordu.
Allah'ım yarabbim ya. <laughs>
Kaç bin aldım ben bunu?
Ben bunu 69 binde aldım.
Bayağı yapmışım bu arada.
72.800 yapmışım.
Yakıtı bunu az mı?
Moruk çok az yakıyor ya. Yakıtı güzel yani. Hem de bir de masraflı motorlar değil, hiç arıza çıkarmıyor. Bu nereden baksan bir sene olmuştur bende. Daha hiç arıza marıza hiçbir şey yok. Ya Çin malı makine bu kilometreleri hayatta görmez. Bunlar 100 bin, 150 bin gidiyorlar. Bir de bunu şeyden seviyorum ben. Bagajı kocaman. Hem bu koltuğun altında büyük yeri var.
Bir tane kas kalır bu değil mi?
Rahat sığıyor, bir de üstüne montu da koyuyorum. Bir de arkada kocaman top case var.
250'lik mi?
250. X-Max 250 bu.
Erkan abinin şeyi var ya, Aydın yeğeni. Bir tane motor almış 50 liraya sıfır. Çin malı ama motor işi 125'lik motor var üstünde. 53 bin geçiyor vergisi.
Tamam.
Kaç ince büyük, yani küçük değil yani. Çok güzel ya. Çok Aldım ya.
Olabilir, yapıştır bir tane sen de.
Tamam. Bu maaşlı alırım ya.
Hem de sigorta da yok. Sigortası yok, vergisi yok. Güzel 50'likler. Bende var bir tane. Benim babama verdiğim var ya. Onun aynısından bir tane daha var bende. Onda Arzu kullanıyor bazen.
50 cc diye geçiyor da 125'lik motor var içinde.
Ha, benimki 50'lik direkt.
O direkt fabrikasyon. Şimdi sıfırları 50-55 lira, ikinci elini alırız 49-45 gibi şey yok.
Vallahi bence hiç düşünme, al yani. Şurada Ocak'tan sonra fiyatlar yükselir ha. Yani şurada aralığa kadar bir zaman var gerçi. Ben de Aralık'ta bir tane 250 SR alacağım.
Yapar mı?
He?
CF mi?
CF motor.
CF marka o.
CF.
Kim değil mi o da?
Çin ama CF'ler çok iyi moruk ya. Öyle
Ne güzel baba. BMW ile Kiko.
onlar Kore malı oğlum.
Onlar güzel ya.
Onlar güzel de onlar çok pahalı. Çok pahalı. Onlar Yamaha ile neredeyse aynı paraları istiyorlar oğlum.
Bak ya.
Hiç gerek yok o kadar para vermeye. Motorla trafik yok, bir şey yok moruk. Ben böyle hep keyif yapıyorum. Rahatladın mı biraz şimdi?
Ya son taksitler 19 milyar, 2 milyar gidiyoruz yani.
Ha. Benim kredi kartı sıfır.
Ben burada 0 lira ya. Nakiti kullanmıyorum, var diye.
Ama ne yapacağım moruk? İşe ihtiyacın varsa ne yapacaksın?
Ya hepsini aldık Allah'tan.
Kaç para limitin var?
He?
Limit kaç para var?
Limiti düşürdüm ya 99'a.
<laughs>
Ben
Ya sen nasıl bir vampirsin ya?
350 milyar diye gelip düşürdüm abi.
Ya reis nasıl kayıyor gördün mü?
Hemen yapışım ben, reise yapışım.
Ya hemen hemen kredi kartından böyle şey mi olunur be oğlum?
Limiti düşürdüm ben, sonra
Ben de düşüttüreceğim ya.
Limiti düşür. Şeyden düşür, hesaptan düşür, yoksa pazartesi 19'dan sonra ne oluyor?
Yok, daha yürürlüğe girmedi oğlum. O sadece meclise teklif olarak sunulan bir tasarı o.
Geçer.
Daha geçmedi. Yani bunun meclisten geçip resmi gazetede yayınlanması lazım. Öyle sisteme girer. Daha şu an için sistemde bir şey... Bak plakaya bak, sen böyle plaka yaptırman lazımdı arabana. 41 AKP.
O eski plaka.
Alsaydın oğlum bir tane.
Şey, YPR yapacağız. <laughs>
Sen şey yap, 41 CHP.
YPR. Yok abi, bizden uzak dursunlar abi.
Shoei kullanıyoruz oğlum, boru değil.
Şimdi benimki ne? Kim o?
Seninki LS2.
Ben X-Max'i R6'dan önce bende şey vardı. R25 vardı ya. Onu kullanırken bu LS2'yi kullanıyordum ben. Ondan sonra kendime bir tane bu Shoei'yi aldım işte.
Sıfır mı bu?
Sıfır aldım da kaç sene oldu moruk? En az bir 4 sene olmuştur, 5 sene olmuştur yani.
Bir 5 lira var mı yani şu an?
Ne 5 lirası oğlum? Shoei lan bu. Shoei şu an en az 25 lira. Ne sandın oğlum?
25 mi?
Evet. LS2'ler şu anda 7000 lira civarında.
7 mi?
Evet. Şu anda taktığın kask 5000 lira 7000 lira civarında.
Çok geride kalmış.
Oğlum şey lan. Normalde fiyatlar bu kadar yüksek değildi. Reis onlara da zam yaptı. <laughs> Her şeye hangisi?
Kaç beden şimdi? Bendeki
Sendeki large olması lazım.
Mart mı? Mart'ta kafamız o kadar büyük değil.
Abla yol ver.
Kafamız o kadar büyük değil o zaman ya.
Aynen large olması lazım.
Ne olabilir baba ya bu?
XL de olabilir, hatırlamıyorum şimdi. 190 mı? <laughs>
Bu niye böyle buhar yapıyor?
Camını bir tık aç.
Hop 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 ha?
Bir tık camını aç. Heh. Nefesinden yapıyor. Her yerde duruyor bu da ya. Çıkıyor çıkıyor.
Masaj yaptıracağım mı?
Tabii ki.
Amına koyayım kırıyor bu oğlum. Masaj yapmıyor ki ya bu.
Söyle.
Bir ileride değil mi? Bir geride.
Bir sol tarafta.
Diyeceğim bana masaj yap amına koyayım. Ağrım var. Beni kırma ama. Bacağımı arkaya alıyor amına koyayım. Öldürecek beni.
Ha evet.
Kim masaj yapıyorsa ona yaptıralım abi.
Söyleriz adama ya. Usta bak ben zorlanmak istemiyorum. Bizi zorlama. Normal masajını yap. Niye öyle bağırttırıyorsun? Bağırttırınca ne oluyor?
Böyle sıkıyor ayaklarını ya, öldürecek beni amına koyayım.
Ha, niye sıkıyor? Niye bağırttırıyorsun yani?
Bura, bura, bura. Yok. Bura değil baba, bir ileri. Olmaz mı? Olur mu?
Nereye koyacağız? Atla bak.
Araya mı gireceğim reis?
Girmeyi düşünüyorum ya.
Ben de öyle düşünüyorum da. Sen böyle bırak, ben öyle bırakayım. Olur mu?
Olabilir evet. Sağ sol yanaşalım. Kanki. Senin kaskını buraya koyalım. Şuraya bas. Benimkinde kamera var ya.
Ha, doğru.
<laughs> Recep İvedik var ya, Kopernik Pizza. <laughs> Ona benzemişsin ha.
Sarılayım mı sana?
Ha?
Yemek yapayım mı?
<laughs> Şş, freni de hesap et, dayama.
Ha?
Freni de hesap et, dayama. <laughs> Hadi gidelim. Hadi gidelim buralardan. Hadi gidelim buralardan. Kaderini bavuluma sakla. Şimdi bir yemek yiyelim arkadaşla birlikte. Uzun zaman oldu. Sen ciğerci Bahattin bozdu mu diyorsun?
Bozdu bozdu.
Allah Allah.
Mezeleri çok kötüydü. Lavaşlar çıtır çıtır.
Allah Allah.
Ondan sonra bir de ciğerin tadını da beğenmedim.
Hadi ya.
Geldim. Bir de pahalanmış bayağı.
Kaç para ki ciğer?
300 küsür lira ödedim. 350 mi neydi? Tadı değişikti yani. Hoşuma gitmedi. Zevk almadım yani. Zevk almak için gittim. Toktum. Gene yemek istedim, anladın mı?
He.
Yani bayağıdır yemedim. Hem tadını beğenmedim, hem mezeleri hem lavaş.
Anladım.
Böyle yağlı lavaş veriyordu, hatırlıyor musun?
Evet.
O gelmedi, kuru lavaş getirdiler.
Allah Allah. Bu Aspava'da ne söylersen söyle yanındaki her şey sınırsız.
Abi, YouTuber mısın?
Evet.
Kaç takipçin var?
Kaç tane istiyorsun?
Paylaşsana abi.
Daha yeni başladık. Bak burada yazıyor.
Instagram'da kaç takipçin
1000. Daha yeni başladım.
Motor kaç para?
Ayrıca bu motorla YouTuber'ı atmıyorum. Bende R6 var. R6'nın videolarını atıyorum YouTube'a. Biz şimdi arkadaşla gezmeye çıktık diye bununla çıktık.
Abi, bana satsana.
Bunu mu? Niye?
Ne kadar abi bu?
130 lira civarında. Yamaha bu X-Max. Çenemizde kamerayı gören <laughs> hemen diyor abi böyle abi şöyle. Hadi bir çay içmeye gidelim. X-Max gezintisi.
Soldan.
Sola mı?
Buradan soldan döneceğiz. Buraya Karşı.
Tamam.
İçeri gir.
Hangisi?
Yukarıdan içeri gir.
Buradan mı? Tamam.
Ya öyle.
Ama güzel, ben bunu seviyorum. Çok güzel ya.
Heybetli ya.
Görünüşü güzel, sürüşü güzel. Frenleri falan da iyi yani.
ABS değil mi?
ABS bunlarda yok. 2017'den sonra ABS var.
Amına koyayım gaz 25 lira olmuş ama.
He.
Aynen öyle. Benzine doyurduk lan ben.
Bak CF motordu o da.
Seninkinden mi?
Benimkinin bir üstü. Bu muhtemelen 800'lük o. Bak 3.1 litre yakıyor bu da 100 kilometrede. 3 litre. Çok iyi. Yakıtı kokluyor.
3 litre 40, 90.
Ben bunu aldım. Faturası var bende, verdi adam. Ben almadan önce 35 bin lira para vermiş yetkili serviste. İşte yok debriyajını, baskısını, kayışını, her şeyini orijinal değiştirmiş. 35 bin lira vermişler. Ağır bakım yaptırmış. Yedek anahtarı bile var.
Nereden aldın?
Bu İstanbul'dan geldi. X-Max'le takas yaptım dedim ya. Benim interkom var.
Ha?
İnterkom var burada. Açıyorum onu. Böyle telefon falan çaldığı zaman basıyorum, konuşuyorum.
Girmiyor değil mi?
Yok, geçirmez. Bak CF. Adam yakmış uzunlarını geliyor ya.
Bu lastikleri nasıl?
Michelin. Yeni. Çok eski sayılmaz. Bu motor çok güzel ya. Ben bununla her yere gidiyorum. İstanbul'a bile gidiyoruz bununla biz Arzu'yla. Tabii canım.
Kaç vurdun burada? Kaç yapıyor?
Ben 80-90'ı geçmiyorum.
Yapıştırmadın mı?
Yok. Moruk bu hız makine motoru değil ki. Ben yapıştırmak istediğim zaman R6 ile yapıştırıyorum zaten.
Deneme var.
Ya hiç gerek yok. 100-110 gittim. Ondan baktım gidiyor, bıraktım. Daha fazla dedim basmaya gerek yok.
150 yapar bu ya.
O kadar yapmaz. 22 modeli vardı bende. Gösterdim ya, yeşil. Onun son hızı bayır aşağıya 140.
O zaman 100-110 yapar.
Yani maksimum ben 120 diye tahmin ediyorum. O 2022 model 140 yapıyordu.
Kutu ortaya değil mi?
Aynen.
Bu arada markete de şey alayım ben.
Ha, burada mı?
Evet, ileride.
Şuradan gir ilk sağda.
He, nasıl bineceksin? <laughs> Bu nedir ya? Gel hadi gel. Seni İYS'e bak, yay bile yok arabada.
İyi mi?
Al sana full orijinal bak. Jant yok, yay yok, hiçbir şey yok.
Jantlar var mı? Var tamam.
Teneke işte. Teneke. Ben satmıyorum oğlum.
Müzelik eşya mı?
He?
Müzelik eşya mı yapıyor?
Aynen, onlar çeyizlik.
Alacaksın yani bir yere.
İYS alırım, fotoğraf çekerim, önünü basıyorum, fotoğraf çekiyorum, sonra satarken çıkarıyorum moruk. Adam bir tanesi yalvardı, abi dedi ne olur sat alma falan. Dedim öyle bir dünya yok, ver dedim 50 bin lira almayayım. Ya abi falan dedim, yapacak bir şey yok. Ben malımı bedavaya veremem yani. Şu anda değeri 50 bin lira. Oğlum benden ne pislik çıktı lan öyle.
Oğlum adam abi dedi biraz bastırayım dedi, sırtımdan pislik çıkıyor dedi. Ben de çok bana ağrıtma dedim ben. Tamam dedim, çıkıyorsa dedim bastır amına koyayım. Bastırdı bastırdı. O abi çok sırtını dedi yıkatmıyor musun sen diyor bana.
<laughs>
Oğlum karı ellemiyor ki amına koyayım. 50 kere dil döküyor, zor bir kere yapıyor ya.
Oğlum karının yapmasıyla bunu yapması bir değil ki. Bunlar zımpara gibi bir şeyle yapıyorlar.
Evet evet.
Güzel yapıyorlar bunlar.
Neyse abi hayırlı gelmesi abi.